Merhaba, ben Abdülsamet Tiken. Gazi Ortaokulu'nda okuyorum. 7. sınıf öğrencisiyim. Yarışmaya Gaziantep'ten katılıyorum.
Merhaba, ben Kerem Zorlu. Gazi Ortaokulu'nda okuyorum. 7. sınıf öğrencisiyim. Yarışmaya Gaziantep'ten katılıyorum.
Merhabalar, ben Aybük Atlas Sarar. Gazi Ortaokulu'nda okuyorum. 7. sınıf öğrencisiyim. Şahinbey Sel Savar Bariyeri Projesi'nin kaptanıyım. Bizler Teknofest yarışmasına afet yönetim kategorisinde katılmaktayız. Ülkemizde sel felaketi çoğunlukla Karadeniz bölgesinde oluyor. Bu yüzden böyle bir proje yaptık. İsterseniz projeye geçelim. Maalesef ülkemizde hemen hemen her yıl gördüğümüz can ve mal kaybına sebep olan seli engelleyecek bir proje tasarladık. Selin bu durumda olmaması için bu projeyi yapmayı düşündük. Peki bu proje nasıl olacak? Yapacağımız bu projede su kanallarının kenarlarına koyacağımız bariyerler sayesinde su belirli bir yüksekliğin üzerine çıktığında bariyerler yükselecek ve bu sayede su yerlere taşmamış olacak ve sel engellenmiş olacak. Teşekkür.
Bizim bu projemiz şu an fikir aşamasında. Finale kaldığımızda bu projemizin maketini yapmayı düşünüyoruz.
Bu projenin çok yararı olacak.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.